Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu tabloya geçmeden önce bununla ilgili yorum yapmadan önce şöyle hemen bir habere bakalım. Haber otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşte geldi. Saat on beş elli dörtte arkadaşlar. Forte Bilgi İletişim Teknolojisi Savunma ve Sanayi A Ş'nin arkadaşlar haberi yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi haberin ayrıntısına bakalım nedir ne değildir diye hemen şöyle arkadaşlar bakın ne diyor burada. Şirketimize bir savunma sanayi şirketinden bilişim ürünleri tedarik kapsamında sipariş geçilmiştir. Sipariş bedeli K D V hariç bir milyon doksan dört bin Amerikan dolarıdır arkadaşlar. Türk lirası karşılığı da kırk dört milyon dört yüz altı bin olarak karşımıza çıkıyor. Evet, miktar biraz az gibi gözükse bile arkadaşlar en azından baktığımız zaman ileriki dönemlerde, daha doğrusu en azından baktığımızda değil mi? Şuradan arkadaşlar daha rahat bakalım. Şimdi bakın hisse arkadaşlar iki bin yirmi dörde göre yüzde yüz kırk dokuz oranında daha fazla iş almış gözüküyor ve hala da devam ediyor. Bu aslında güzel. Zaten arkadaşlar bugün baktığımız zaman haberle beraber hisse bir anda fırladı. yüzde üç virgül yirmi dört artı ile kapatmayı becerdi. Onu da söyleyeyim. Bakın bu sene aldığı iş iki milyar dokuz yüz milyonluk. Geçen sene aldığı iş bir milyar dokuz yüz milyon. Yani bir milyar daha fazla iş almış gözüküyor. Normal orandan çok fazla arkadaşlar. Yani hayırlısı olsun diyelim. Bakalım daha önümüzde beş ayı var. İnşallah beş ay boyunca şu yüzde yüz kırk dokuzu yüzde iki yüz, yüzde iki yüz elli yapar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.